Yönünden gelip Palu, Geç, Muş, Tatvan Gökgölü Ekspresi 5 dakika sonra gelecektir.
Ben bugün uyanamadım.
Sayın Başkanım, Belediye Başkanı Yardımcısı. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz efendim. Belediye Başkanı Vekili. Şeref verdiniz. Memnun oldum.
Ben yardımcısı Armağan Yazıcı. Ben de memnuniyetle.
Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Başkanım buradayız.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz Elazığ'a. İçinde bulunduğumuz bu müze, basın müzesi olarak yaptığımız, adlandırdığımız müze. Bundan sonra gideceğimiz Hoca Hasan Türbesi Hamam Müzesi var. Artı Harput Musiki Müzesi diye 3 tane müzemiz var. Dediğimiz gibi müzeler şehri Harput diye. Kent müzesi de ilimizde.
Ben öyle biliyorum. Bir ara Cumhuriyet'ten
Bakanlar var.
Öyle mi?
Osmanlı Sultanı 3. Ahmet tarafından yazılan bir fermanla İbrahim Müteferrika'ya 1727 yılında Osmanlı'nın ilk matbaasının kurulmasının talimatı veriliyor. İbrahim Müteferrika 7 yıllık bir araştırma sonucunda İstanbul'da, payitahtta toplamda 17 eser basılıyor. İlk eserimiz Van Gölü Lügatı, 2 yıllık bir çalışmanın sonucunda 1000 adet basılarak hizmete sunuluyor. 17 eserden pantograf imza takımları var. Mührü gördüğümüzde eserin kime ait olduğunu biliyoruz. Arkanızda litografi taş baskı var. 1000 yıllık bir Eserdir. İçinde yüzlerce kuşun işlenmiş olduğu bir taş baskı. Osmanlı ve Selçuklu daha çok sidografi ahşap baskıya önem vererek günümüze kadar getirmiştir.
Buraya işte İstanbul turuyla geldik. Van Bitlis gezisi şeyde. İlk deneyimleyenler bizmişiz. Bunun gururunu taşıyoruz.
Nasıl buldunuz Elazığ'ı?
Çok güzel bulduk. Hani Doğu'nun güzelliklerinden biri. Her yeri cidden ayrı güzellik, ayrı tarihi olay. Bunları görmek de bizi çok mutlu ediyor. Kültürel açımızı çok güzel geliştiriyor.
Trenimiz çok güzeldi, konforluydu, güzel bir yolculuk geçirdik. Daha yolumuzda var. Burada bir mola verdik şu anda. Tarihi yerleri geziyoruz, müzeleri gezdik, hamamımızı gezdik daha demin de. Şimdi yolumuza, yolculuğumuza devam edeceğiz.
Sayın Valim.
Öncelikle ilimize hoş geldiniz diyorum. Ben de yaklaşık 3 haftadır Elazığ valisiyim. Dolayısıyla Elazığ'la ilgili olarak şu an itibariyle alanda çalışmalara devam ediyoruz. Ama görevim gereği bu bölgelerde çok fazlasıyla bulunmuş birisi olarak Sayın Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi 4000 yılı aşkın bir kadim kültüre sahip olan, aynı zamanda Harput kültürünün Türkiye'de en önemli bizim geleneksel kültür taşıyıcı kodlarımızın yer aldığı merkezlerden birisi olması hasebiyle de apayrı bir öneme haiz. Elazığ biliyorsunuz barajlar bölgesi, Yukarı Fırat Havzası'nın en kadim şehirlerinden, tarihi şehirlerinden birisi.
Hakikaten bu güzel şehrimizi şu kadim kültüre sahip 4000 yıllık geçmişi olan Harput'ta dolayısıyla sizleri ağırlamaktan da çok memnun oluyoruz. Başkanımız hem çok daha güzel yaşanabilir bir kent yapma gayreti içerisinde insanımıza dokunmak, bir şehrin imarı kadar insanın ihyası da önemlidir diyerek insanımıza yaptığı, gençliğimize yaptığı, kadınımıza yapmış olduğu yatırımlarla da halkla iç içe bir politika, bir birliktelik, beraberlik yapmıştır. Elazığlı bir dostumuzun, şairimizin dediği gibi Türkiye'nin bütün illeri çok güzel ama Gakkoşlar diyarı Elazığ bir başka diyor ve sizleri burada ağırlamakta öncelikle çok memnun olduğumuzu, şeref duyduğumuzu, tekrar hoş geldiğinizi hepinize saygılarımla selamlıyorum.
Bizler hem Elazığ'ın hem Bitlis'in tarihi ve doğal güzelliklerini anlatmak üzere Anadolu Basın Federasyonu olarak bir organizasyona katkı verdik. Siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten tren vasıtasıyla yapmış olduğumuz bu seyahat çok zevkli. Önce korkmuştuk bu kadar yol gidilir mi diye ama vaktin nasıl geçtiğini anlayamadık. Hakikaten Bitlis ve Elazığ tren seferleri inşallah bölgeye katkı verecektir.
Çok özür dilerim.